MHP lideri Devlet Bahçeli, Altılı Masa'nın dün açıkladığı güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisine sert çıktı. Teklifte yer alan halk tarafından 7 yıllığına tek dönem şartıyla seçilecek sembolik Cumhurbaşkanı tanımını sert sözlerle eleştirdi. Peşi sıraysa çok dikkat çeken bir çıkışı oldu MHP liderinin. Muhalefeti kastederek bunların bir uykusunu kaçırayım diye söze başladı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yer alan iki dönem Cumhurbaşkanı seçilebilme şartını 3'e çıkarmaktan bahsetti.
Şimdi bunların bir uykusunu da kaçırayım. Biz bir görevi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak tamamladık. İkincisine 23'ünde hazırlanıyoruz. Şimdi soruyorum. Cumhur İttifakı milletin ittifakıysa iki yetmez, üç olsun dersek ne yapacaksınız?
Dikkat çeken çıkışı partisinin grup toplantısında yaptı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir kişinin en çok iki dönem Cumhurbaşkanı seçilebilmesine yönelik maddeyi 3 döneme çıkartmaktan bahsetti.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi beşer yıllık üç dönem olsa da yeni yüzyılın 25 yılını tamamen lider ülkeye doğru hızla götürsek.
MHP lideri Devlet Bahçeli, Millet İttifakı'nın dün açıkladığı güçlendirilmiş parlamenter sistem teklifine sert çıktı. MHP'nin daha önce hazırladığı 100 maddelik anayasa önerisini gösterdi.
Altısını bir araya getirsen bir milliyetçi hareket yapmaz. Gelsinler bir de bunu okusunlar. Eğer bunu gördükleri zaman en yakın çöplüğe altısını birden atın.
Suriye'nin kuzeyine yapılacak olası kara harekatı da MHP liderinin gündemindeydi.
Münbiç, Tel Rifat ve Ayan el Arap mıntıkasında canlı terörist bırakılmamalıdır. Alayı birden ekin gibi biçilmeli, silindir gibi ezilmelidir.
Bahçeli isim vermeden Amerika Birleşik Devletleri'ni eleştirdi.
Dost ve müttefik pozu veren ülkelerin teröristlere canlı kalkan olması mücadelemizi sekteye uğratmamalıdır. Yanlış hesap yapmayın. Bu hatanın bedelini Çanakkale'de ödediniz. Ey Türk ve Türkiye düşmanları, bu davayı aşamazsınız. Türkiye'yi yenemezsiniz. Milliyetçi ülkücü hareket dimdik ayaktadır. Cumhur İttifakı sıkılmış yumruk gibidir.